Yozgat'ın saklı hikayelerini keşfe çıkıyoruz. Türkiye'nin tam kalbinde yer alan Yozgat, haritada sıradan bir noktadan çok daha fazlası. Bu şehrin tarihi binlerce yıl öncesine uzanıyor. İlk olarak Hititlerden bahsedelim. M. 1600 civarında en önemli yerleşimlerinden birini tam burada kurdular. Uzak diyarlardan gelen tüccarlarla dolu eski yolları ve hareketli pazarları hayal edin. Şimdi hızla Roma dönemine geçelim. Yozgat bir Roma eyaleti olan Galatya'nın bir parçasıydı. Kültür ve ticaretin uğrak noktasıydı. Sokaklarda Roma askerleri, tüccarlar ve yerliler birbiriyle kaynaşırdı. Ardından izlerini silinmez bir şekilde bırakan Selçuklular ve Osmanlılar geldi. Bugün gördüğünüz görkemli camiler ve karmaşık mimari, evet, bu onların mirası. Biliyor musunuz? Yozgat, Türk Kurtuluş Savaşı'nda da önemli bir rol oynadı. Cesur yerliler, tüm zorluklara karşı durarak yeni bir ulusun doğuşuna katkıda bulundular. O yüzden bir daha Yozgat'ta dolaştığınızda her köşenin bir hikayesi olduğunu unutmayın. Her taş, geçmiş bir çağın sırlarını fısıldar. Meraklı kalın ve çevrenizdeki gizli tarihleri keşfetmeye devam edin. Yozgat'ın size anlatacağı sandığınızdan çok daha fazla hikayesi var.